<clears throat> Ulan boğuluyordum. Yepyeni bir lokasyona doğru kendinden emin fakat yorgun adımlarla ilerliyoruz. Çok güzel bir yere geldik. Şuğul Vadisi'ndeyiz. İlk defa geldik buraya. Sivas Gürün'de. Ama güzel bir yere benziyor. En azından şimdilik ilk izlenimlerimiz öyle. Kanyonun bir kısmını bitirdik. Devam ediyoruz bakalım. Artık önümüze yılan mılan çıkmazsa. Benim koca gene beni bıraktı buralarda. Önden önden gidiyor ya. Çıkacak oradan bir şeyler sağdan soldan. İlk defa gördüğüm çiçek türleri var. Muhtemelen endemik türler olsa gerek buraya has. Sallıyor da olabilirim. Aa, orada mıymış? Aa, şelaleye gelmişiz. Arzular şelale. Ay yoruldum ya. Güzel bir yermiş ama. Gerçekten. Buraya da ilk defa geldik. Dönelim yolumuza devam edelim. Kayalar çok ürkütücü görünüyor. Daha önce Tokat'ta bir kanyona gittiğimizde böyle suyun içinden yürüyerek gidiyorduk. Şey, dağ keçileri falan. O kayalıkların tepesinden böyle küçük küçük taşları. Aa, şelale karşıda. Aa, çok güzel görünüyor buradan. Ew! Biz böyle anlaşıyoruz kocamla. Mağara insanları gibiyiz.
Adam gitti ya. Resmen gitti. Yola devam. Ah. Ay ne kadar ürkünç. Şu kaya oradan bir kopup gelse. Allah korusun. Değişik otlar var. Eminim ki birçoğu yeniliyordur. Ama ben tanımıyorum. İlk defa gördüğüm ot çeşitleri var. Bir şuradan yuvarlansak. Saklanmış kayaların arasında. Allah'ım ya Rabbim. Ay. Hani şelale? Ay Muhammed nereye çıkıyor ya? Muhammed. Allah'ım kaya ayrılmış oradan. Kaya da değil toprak yanı. Çık oradan. Orası yarılmış komple. Vallahi iterim seni aşağı çık. Değil mi ne? Kocam yarılmış orası, görmüyor musun? Ne? Seni gebertirim ha. Aa kocam. Desene bu ya. Yemin ediyorum bir gün ormanda ormanda hık deyip kalacağım. Bütün bilmediğim otları.
Sağımızdaki taşlar tutuyor sadece.
Ne duruyor?
Sağımızdaki taşlar tutuyor diyorum.
Ya evet. Çok sakat. Şuraya bak ya. Bu nedir? Doğru yerimi gösteriyorum. Işıkta vuruyor, güneş vuruyor. Görmüyorum. Ya var ya birazcık ittirsen sanki orası kopup gidecek gibi. Sadece orası mı? Hayır, her yer. Geldim. Ay Muhammed. Aa. Vay aşkım benim. Güzel görünüyor.
Gel gel yanaşma.
Geliyorum. Anam ıslandık hep. Kocam. Canım kocam. Şimdi evet, gerisin geri gidiyoruz bu yola. Kocam ısrarlı yeni bir yol olduğunu söylüyor, bakalım. Yol yapmışlar. Aa, şurası yol galiba, evet. Şelalenin üstüne çıkacağız. Kazasız belasız inşallah. Allah'ım kayalıkların nereden çıkacağım? Buradan mı? Ya kayalar, taşlar var buralarda. Yılanlar çıkacak, ayağımda parmak arası terlikler. Of. Ya sen yol olduğuna emin misin oranın? Yemin ederim bizi yılana mılana sokturtacaksın. Yılan olmasa kene. Kene garanti zaten. Atasözü bile var. Yorganımda kene var. Kopar kopar gene var. Seni Allah davul etmesin. Yemin ediyorum terlikleri ayağımda. Bunlar ne ya? Ne güzel çiçek bunlar böyle. Böyle. Aa, çok güzel kokuyor. Vallahi yemlik var burada ama çiçeği katmışlar artık herhalde. Yenmez mi acaba? Neyse şimdi yemeyeyim bir de. Bir şey olur, yanlış ottur. Orayı geçerim. Ben aşağıdan çıkıyorum. Yani geçerim dedim ama inşallah. Geçtim ha, burada sıkıntı yok. Oha, merdiven koymuş adamlar. Ama bence onu vatandaşlar çıksın diye değil. Ya bu boruları, yani bu boru moru neyse onlarla ilgili bir şeyler için. Ay.
Oha, daha devam ediyor. Çok kenarlarda durma kocam, Allah'ını seversen. Biz ne zaman farklı bir yoldan, yerden, bir taraftan geçsek, gitsek başımızı belaya sokuyoruz ya.
Korkuyorum. Bu ne ya?
Aa, burada değişik bir ot. Çok şahane. Ay. Telefonu bile tutamıyorum, kapatıyorum. Nerede? Ulan bayağı çıkmışız. Etrafı bir göstereyim. Evet, şelalenin üstüne çıktık. Alın size şelale. Buradan bildiğin koca eşek kadar boruyla uyduruk şelale yapmışlar. Dünyanın da yolunu tırmandık ya buraya çıkacağız diye. Terliklerimi elime aldım artık, yapacak bir şey yok.
Şelalenin üstünü bozduk.
Böyle. Nerede ayaklarımı da göremiyorum ki güneşten. Ha. Ayaklarım. Ay terliklerden nasıl yanmış ayaklarım öyle şey. Muhammed.
Bunlar ne oldu?
Bilmiyorum da orada aşağıda küçük sarı minik minik bir çiçek var. Otu büyük de çiçeğin kendisi küçük. Ama çok güzel kokuyor. Ay taşlar çok sert. Taş değil de toprak inanılmaz. Böyle diken diken batıyor. Yani terlikle inip riske girmektense yalın ayak inip tutuna tutuna hayata yani tutuna tutuna. Yoksa tutunacak bir dal dahi yok şu anda.
Ben bunu tutayım elimde.
Tutma kocam. Ben geliyorum, sen dur. Ben şu anda ayaklarıma güveniyorum.
Ya şurayı nasıl?
Ay. Yemin ederim indim, yalın ayak indim. Oraya da bastık mı? Evet. Ah, ayaklarım çok acıdı ama. Toprak çok, zemin korkunç.
Yapay şelale yapmışlar ya.
Ya vallahi billahi böyle şelale mi olur lan? Allah sizi kahretmesin. Evet, terliklerimizi. Ayaklarımın altları at ayağı oldu resmen. At ayağı oldu.
Aşağıdan görünüyor. Bak buradan kanyonu çekebilirsin artık.
Evet, kanyonun da arkası baksana şey görünüyor ne güzel. O kadar acıktım ki köpek gibi yemek yemek istiyorum.
Allah çok acıktım ya. Güzeldi. Şuğul Vadisi güzeldi. Evet. Tohma Kanyonu'na gidecektik bugün. Ee, üç dört senedir kapalı olduğunu söylediler. Orası da güzel bir yere benziyordu. İnternetten resimlerine baktık ama maalesef gidemedik kapalı olduğu için. Kudret Havuzu'na gidemedik Darende'de. Orası da kapalıydı. Kudret Havuzu'nun depremden dolayı kapalı olduğunu söylediler. Ama evet, bugün güzel yerler gezdik, gördük.